Şimdi e, tığımı değiştirdim. Şöyle iki buçuk numaralı tığım vardı. Onu kullanacağım. Bununla daha rahat oluyor. Hem kalın, biraz daha kalın düşmüş oluyor. Bakın şu kısımları iki numarayla ördüm. Şurayı bununla ördüm. Şöyle ekran karşısında bunu döndürmek zor oluyor ama normalde çok kolay örülüyor. Yine ters döndüm. Bakın buraya batıyorum. Çekmeden buradan çekmiş oluyorum. Yine şu tarafa döneceğim ve şuraya batacağım. Şöyle dönüyorum. Ve hep bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın yine bu tarafa batıyorum. Ve ben şu an bu şekilde örmeye devam edeceğim. Bakın yine tekrar döndüm diğer tarafa. Şöyle başlangıcı da gösterdim size. üç tane, eğer ayrı örmek istiyorsanız üç tane zincir çekin ve üçüncü zincirinize, son zincirinize batın ve aynı işlemi yapın. Yine aynı şekilde devam edersiniz. Çantanın üstündeki örüşünü gösterdim. Ve ben bu şekilde ilerleyeceğim. Şu an şuraya batacağım. Sıkı ördüğümde batmam zorlaşıyor. Evet, şöyle zor battım. Şu şekilde bakın çıkış yapıyorum ve biraz bol tutmak istiyorum. Şöyle bu hep aynı işlemi yapıp e, yani boyunu kendime göre ayarlayıp sanki örgü gibi düşüyor. Bu şekilde ilerleyeceğim ve diğer tarafa takacağım. Ben ara ara örüşümün gidişatını size göstereceğim. Şimdilik bu şekilde devam ediyorum. Biraz daha ördüm ve göstermek istiyorum. Şu şekilde düşüyor örüşlerim ve şöyle daha çok fazla örmedim. Şöyle devam ediyorum örmeye. Şu şekilde kalın bir askı oluyor. Ee, çantamın sap, sap kısmıyla şu şekilde devam ediyorum. Bayağı bir e, ördüm. Sonlarındayım artık. Şu şekilde.
Ee, bunu göstereceğim. Ee, ancak şöyle e, çantamın kapak kısmını şu şekilde trabzan yapmaya karar verdim. Bunu göstermek istedim. Çünkü şuralarda bakın, şu tarafta, diğer tarafta hafif e, girintili çıkıntılı şekilde kaldı. Ve tek bir şek-, şerit halinde geçmek istedim. Düpdüz olsun diye. Şöyle bir şey başladım, trabzan ee, ve bu daha iyi oldu. Onu göstermek istiyorum ve bu şekilde trabzan yaparak çantamın kapak kısmındaki etrafını dolaşmış olacağım. Ee, düğmemi de şu şekilde ben yeşil bir düğme takacağım çantama, e, kapak kısmına. Eğer sizin çıt çıt kullanı-, kullansaydım tabii ki daha iyi olurdu. Şu şekilde görünmeden. Ama ben şöyle açayım. Şöyle trabzan kısmına başladım. Şurada şöyle bir ipim var. Bunu yakacağım çakmakla. Şöyle henüz içerisine bir e, astar herhangi bir şey yapmadım. Tabii bu da yapılabilir. E, bu ipi yakacağım, kaldırmış olacağım. Etrafını şu şekilde tam göstereyim. Şöyle kapattığımda bakın şu çıkıntı oluşuyor. Ve bunu şöyle düşünün. Şuradaki trabzan e, şeklinde ilerledim. Normal e, ikili trabzan yaptım. Şu kenar kısmına geldiğimde aynı ilmeğe çift battım. Kenar kısmını oluşturmak için yine aynı şekilde şurada da aynı işlemi yapacağım. Ve şuraya kadar trabzanlarımı ilerlemiş olacağım. Ve bakın şöyle daha düzgün durmuş oldu kapak kısmım. Onu göstermiş oluyor, olayım. Ve şimdi şu kemer kısmım devam ediyor. Tekrar şöyle çok az bir kısmı kaldı kemer kısmında. Artık bitireceğim. Ee, sap kısmında, yani çantamın, artık hangisini söylerseniz. Şu şekilde yine tığımı göstermiştim. Sap kısmında ipliğimi iki katına aldım. Kalın düşsün diye. Ve şu şekilde başlangıç kısmını zaten göstermiştim. Ve bu şekilde ilerliyorum. İstediğim boyuta gel, gelinceye kadar. Daha sonra çantamın diğer tarafına bunu bağlamış olacağım. Ve bu bitmiş olacak. Bu şekilde sap kısmını böyle ilerliyorum. Ve çantamın trabzanlarını da Şöyle ilmeğimi alıyorum. Her deliğime e, şu batarak şöyle trabzanlar yapıyorum. Burada normal ip kullanıyorum. İpliğimi katlamadım. Ee, ve bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımla ilerlemiş olacağım. Zaten şu kısımları göstermiştim örerken. Trabzan, buraya trabzan yapıp yapmama size kalmış bir şey. Ama bence yap, e, yapılması daha güzel durmasını sağladı. Böyle burayı da bu şekilde ilerlemiş olacağım. Ve çantamın düğmesini dikeceğim. Ee, o aşamayı gösteririm. Çünkü henüz çantamın e, düğme deliğini yapmamıştım. Düğme deliği yapmayacağım. Şöyle ekrandan çıkmayayım. Bu şekilde ben ilerleyeceğim. Burayı göstermiş oldum. Trabzan şeklinde. Şuraya gelinceye kadar, burada zaten başladığım şu kısma gelinceye kadar trabzanlarımı devam edeceğim. Orada ipimi keseceğim. Ve çantam bu şekilde devam ediyor. Çantamın sapını ördüm. Şimdi bağlamayı göstereceğim. Yani diğer tarafı takıyorum şu an. Şu şekilde iç kısımda değilim. Şu kısma bağlamak istiyorum. Şu şekilde ilmeğime geçireceğim ve şöyle çekmiş olacağım çantamın. Şu diğer tarafı şu şekilde çeviriyorum ve oraya batacağım. Bakın şöyle tekrar bir diğer ilmeğe batarak orayı da bu şekilde hep birlikte çekmiş oluyorum. Şöyle bütün haline dönüştürdüm. Son bir tane ilmeğim var burada. Onu da batarak güçlendirmiş oldum. Çantamı şu şekilde iç arka tarafını göstereyim. Şöyle takmış oldum.
Şimdi artık ipimi keseceğim. Şurada da şu başladığım ip vardı. Onunla bunu bağlayarak çakmakla yakacağım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi keseceğim. Çantamı bu şekilde buraya bağlamış oldum. Şu an çantam bitiyor. Şöyle şuraya e, az önce yeşil düğme falan demişim. Sarı düğmemi dikiyorum. E, ve şu şekilde yapacağım. Onu göstermek istiyorum. Şöyle iç kısma şu şekilde bağladım ve buraya tekrar bağlayacağım içeriden e, ve çakmağımla yakacağım. E, şimdi iğnemi iğnemle bu düğmemi güçlendirmeye çalışıyorum burada. Şu şekilde göstereyim nereye takacağımı. Şuralara trabzan yaptım. Onun öncesinde bu yıldızları tamamlamak için üst kısmını yarım trabzanla ilerliyordum. O kısımdan bakın şuraya ben tekrar ek olarak bir düğme deliği açmadım. Orayı düşünüyorum. Şu şekilde bakın şöyle bu şekilde yapacağım. E, tabii ki çıt çıt daha iyi durur, daha güzel olur. Ama tabii beğenen kişiye göre de değişebilir. Biraz düğmem küçük. Ee, benimki bu şekilde olacak. Böyle kenarlarım bitti. Şöyle kenarlarımı göstereyim. Ve böyle trabzanla çok güzel düzgün durmuş oldu çantam. Çantamın son hali bu şekilde. Ee, az önce e, askılığının diğer tarafına geç, bağlayışımı gösterdim. Nasıl bağladığımı, ördüğümü. İp, e, yani boyun askılığım da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ve çantamın sonuna doğru geliyorum. Ve son olarak da bu e, düğmemi güçlendireceğim. Şu an bir tane e, geçtim. Ve sıkılaştıracağım bunu buraya. Ve çantamın son hali bu şekilde bitmiş oldu. Şurada ipliklerim var. Şu iğnemin son halleri bu şekilde yine gösteririm. Şu an ben bu düğmemi e, dikip tekrar göstereceğim. Çantamın son halini göstermek istiyorum. Şurada düğmemi sıkılaştırdım. Bakın kulpları şöyle şu şekilde ve çantamın son hali böyle böyle bir çanta örmüş oldum. Ve bu şekilde bitiyor.
Bu şekilde düğmeli bir çanta yapmış oldum. Şöyle düğmesini açalım. Şöyle. Ben yine söylemiştim. O yıldızın üst kısmına e, yaptım. E, şurayı çakmakla yaktım. O yüzden bu şekilde oldu. Aa, bunu iyice iğneyle diktim bu defa. Çok e, yani hafif şey değil. Gevşemesi mümkün değil. Bu şekilde şu an astarım yok. Böyle çantam tamam. Ve şöyle kapatıyorum. Gayet de sıkı. Ve bu şekilde çantam bitmiş oldu. Yeni bir örgüyle karşınıza gelmek dileğiyle. Hoşça kalın.